Bazen engeller çevremizde değil, zihnimizdedir. Buna en güzel örneklerden birisi ünlü koşucu Sir Roger Bannister'ın tarihe geçen yarışıydı. O dönemlerde birçok otorite bir buçuk kilometrelik mesafenin dört dakikanın altında koşulamayacağına inanıyordu. Ancak altı Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte tarihin seyri değişecekti. Engellere değil kendine inanan Roger Bannister yarış başlar başlamaz ilk sıraya yerleşti ve bir buçuk kilometreyi üç dakika elli dokuz saniyede koşmayı başardı. Ancak hikayenin asıl ilginç tarafı nedir biliyor musunuz? Yarışın üzerinden daha yedi hafta geçmeden başka bir koşucu bu rekoru bir saniye daha geliştirdi. Zihindeki engeller kalkınca rekorlara da bir engel kalmamıştı. Bannister'ın başarısı öyle ses getirdi ki Bannister efekti denen bir terim ortaya çıktı. Bir kişi imkansızı başarınca başkalarının da bunu başarmaya inancı artar. Peki bu videoyu izleyen sen, senin için imkansız olan nedir? Onu kırıp geçme zamanı gelmiş midir?